İyi misin sen?
Evet. Ne düşünüyorsun?
Kaçırdıklarımı.
Benden kaçarken kaçırdıklarını.
Senden kaçmadım.
Kaçtın. Hep kaçtın, hala kaçıyorsun.
Bana güvenmedin Sanem.
Can güven, güven, güven. Hiçbir şey anlamıyorsun ya. Durdurur musun arabayı? İneceğim ben.
Sanem.
Can, arabayı durdur.
Sanem!
Güven, güven, güven dediğin ne ki? Ben neye güvenmedim?
Defterini yakmadığıma.
Ben o defteri sana neden getirdim? O defter sendin zaten. İçindekiler sendin. Yakacaksan sen yak zaten defteri. O defter senden daha değerli değildi zaten.
O zaman öyle söyleyecektin Sanem. Senden önemli değil diyecektin. Gitme diyecektin.
On dakika. On dakika sonra seni aradım. Özür dilemek için. Kafam karışıktı, üzgündüm, saçmaladım. Sağlıklı düşünemiyordum demek için seni aradım. Ama telefonun kapalıydı. Bu mu senin aşkın? Benim on dakika hata yapma lüksüm yok muydu?
Sen benden çoktan vazgeçmiştin Sanem. Bana bütün söylediklerinde, evliliği erteleyişin, beni agresif buluşun, sorunlarımız var deyişin, Yiğit'i kıskandığımı sanışın.
Kıskanmadın mı?
Yiğit benim kıskanacağım bir adam mı Sanem Allah aşkına ya? Ben seni kıskandım. Sen benden çoktan vazgeçmiştin ama.
Sen benden defalarca kez vazgeçtin. Seni bir daha görmek istemiyorum dedin, kaldım. Eski sevgilin geldi, kaldım. Herkes gider dedi, gitmez dedim. Bana yapmaz dedim, yaptın. Gittin Can. Benim için gelmedin zaten, yine gitmek istiyorsun. Git, git istemiyorum, git, git o zaman.